Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda İş Makineleri Operatörlüğü bölümünün iş imkanlarını, maaşlarını, görevlerini, puan türünü, baraj puanını, atama puanlarını ve dikey geçiş bölümlerini inceleyeceğiz. Arkadaşlar, İş Makineleri Operatörlüğü bölümü bir ön lisans bölümü, yani 2 yıllık bir bölüm. Bu bölüme yerleşmek isteyenler TYT'ye girmeli ve TYT'den en az 150 puan almalı. 150 puan baraj puanı yeterli olmayabilir tabii ki bölüme yerleşmek için. Bu yüzden ne kadar yüksek puan alırsanız bölüme girme olasılığınızın bu kadar yüksek olacağını bilmelisiniz. İş Makineleri Operatörlüğü mezunları ne iş yapar, nerelerde çalışır veya nerelere atanır ona bakalım arkadaşlar. Mezunlar Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü hali hazırdaki bir projeyi okuyabilir veya uygulayabilirler. İş makineleri imalatı, montajı ve bakımı yapan firmalarda çalışabilirler. İş makineleri satışı yapan firmalarda satış temsilcisi olarak çalışabilirler. İş makineleri üreten fabrikalarda tekniker olarak çalışabilirler. Yine iş makinelerini kullanabilirler. Yani bu makinelerin operatörlüğünü yapabilirler. Kendi işlerini kurarak kendi işlerinin patronu olabilirler. Makine fabrikalarında tekniker sıfatıyla çalışabilirler. Makine işletmelerinde kalite yönetim sistemlerinin uygulanmasında görev alabilirler. Yine inşaat şantiyelerinde çalışabilirler. Peki görevlerine iş makineleri operatörlerinin ona bakalım arkadaşlar. Makine ya da otomotiv mühendisleri tarafından tasarlanan her türlü iş makinesinin teknik resmini çizer. Bilgisayardan yararlanarak iş makinelerinin üretim projesini hazırlar. İlgili atölye ve şantiyelerdeki iş makinelerinin arızasını bulma ve giderme işlemlerini, test edilmesini, bakım ve onarım işlemlerini yapar. Arkadaşlar, bölümün KPSS atama puanlarına bakıyoruz. Son derece önemli bir husus. Özellikle tercih aşamasında bölüm araştırırken o bölümün KPSS atama puanlarına mutlaka bakın. Çünkü mezun olduktan sonra iş bulup bulamayacağınız en çok bu verilere bağlı. İş Makineleri Operatörlüğü bölümünün atamalarına baktığımızda şunu görüyoruz arkadaşlar. Son 5 yılda bu bölüme toplamda 137 kişi atanmış bu bölümden kamu kurumlarına. Taban puanlar ise son atamalara göre 80 puan da kalmış. Yani bu bölümden mezun olduktan sonra bir devlet kurumuna atanabilmeniz için en az 80 puan almanız gerekiyor. Tabii ki atamalarda bu puan değişebiliyor. Alım çok olursa düşebiliyor, az olursa yükselebiliyor. Bilginiz olsun.
Dikey geçiş bölümlerine bakıyoruz. Bildiğiniz gibi DGS, yani diğer adıyla dikey geçiş sınavı her sene yapılan bir sınav arkadaşlar. 2 yıllık bölümlerden mezun olan bireyler bu sınava girip bölümleriyle ilgili bazı 4 yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyor. İş makineleri operatörlüğü mezunları da DGS ile makine mühendisliği, otomotiv mühendisliği, tarım makineleri ve teknolojileri mühendisliği bölümlerinden birine ve puanlarının yettiklerine dikey geçiş yaparak eğitimlerine 3. sınıftan itibaren devam ediyorlar. Maaş konusuna değinelim. İş makineleri operatörleri arkadaşlar kamu kurumlarında çalışıyorsa 5000 lira civarında maaş alabiliyor. Özel sektörde ise yine 3 ila 6 bin arasında değişebiliyor bu maaş. Biraz sizin deneyiminize, becerinize bağlı. İyi bir yerde çalışırsanız iyi bir maaş alırsınız. Ama sıradan bir yerde yeni başlıyorsanız asgari ücretle çalışma olasılığınız bile olabilir. Arkadaşlar, size lazım olan bilgileri burada derlemeye çalıştık ama bölümle ilgiliyseniz, daha yakından tanımak istiyorsanız web sitemizi ziyaret etmenizi öneririz. Dilerseniz Google'a İş Makineleri Operatörlüğü bölümü elizam.net yazarak <clears throat> ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz. Bölüm hakkında anlatmak istediklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.